Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Yepyeni bir çekilişle karşınızdayız. Kanalımıza abone olan iki şanslı kişiye her çarşamba tamamı yeni nesil sorulardan oluşan Bilfen T Y T, Bilfen A Y T, Bilfen Paragraf, Bilfen dokuzuncu sınıf, Bilfen onuncu sınıf ve Bilfen on birinci sınıf kitaplarından istediğinizi gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Geçen dersimizde cümlenin ögeleri ile ilgili kısımları işlemiştik. Şimdi yepyeni bir konudayız ve fiilde çatıya başlıyoruz. Arkadaşlar, fiilde çatı ne demek? Yani çatı ne demek? Fiillerin öznesine ve nesnesine göre girdiği biçimlere çatı denir. Peki çatı nerede aranmaz arkadaşlar? Yüklem isimse çatı özelliği aranmaz. Yüklem fiilse çatı özelliği aranır. Çünkü adı üzerinde fiilde çatı diyoruz. Yani çatı fiilde aranır, isimde aranmaz. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Hemen bu kısımda bunları konuşmuşuz. O etkili bir adamdır ifadesinde yüklem isim, isimse çatı özelliği aranmaz. Etkilemek fiil ve çatı özelliği aranmış olacak. Peki şimdi sorularımıza bakalım. Evet, ilk sorumuzdayız. Çatı özelliği aranmaz demiş. Nerede çatı özelliği aranmıyordu? Yüklem isimse aranmıyordu. Güçlüdür isim, akıyor fiil, güçlüdür isim, isimde aranmaz. Bu yüzden cevap bir numara olacak. Devam ettik. Hangisinde çatı özelliği aranmaz? Salondaydı. Tanırım. Hangisi fiil sence? Bu fiil fiilse aranır. Adı üzerinde fiilde çatı diyoruz. Ama salondaydı isim, isimse çatı özelliği aranmaz. Bu yüzden bir numara cevap olacak. Devam ettik. Hangisinde çatı özelliği aranmaz sence? Önceydi, aramadığı ifadelerine bakalım. Önce isim, aramak fiil, fiilse aranabilir çatı özelliği. Adı üzerinde çatı fiilde çatıdır. Ama önce isim, isimse çatı özelliği aranmaz. Devam ettik. Hangisinde çatı özelliği aranmaz? Yardımlaşıyorduk mu? Öğrenciydi mi? Öğrenci isim, isimse çatı özelliği aranmaz. Bu yüzden cevap iki numara olacak. Bir numarada yardımlaşmak fiil, fiilse çatı özelliği aranır. Devam edelim. Hangisinde çatı özelliği aranmaz demiş arkadaşlar. Aranmaz. Vardık, Ankara'ya vardık. Varmak fiil. Biz de vardık, var isim. Arkadaşlar varmak bir de ulaşmak anlamında. Bir yere varmak, ulaşmak anlamında. Bu yüzden arkadaşlar varmak fiil burada aranabilir. Adı üzerinde fiilde çatı diyoruz. Ama vardık yani isim olarak yokun zıttı olan var. Bu yüzden bu varmak olmuyor. İsim, isimse çatı özelliği aranmaz ve iki numara cevap olacak. Bir sonrakindeyiz.
Evet arkadaşlar, hangisinde çatı özelliği aranmaz? Yazardı, yazardı. İkisi de yazmak eylemi. Arkadaşlar ünü ülke sınırlarını aşmış bir yazardı. Bu yazar aydın anlamında isim. İsimse aranmaz. Bu yüzden bu isim isimse aranmaz. Bir numara cevap olacak. Gazeteci bunu her zaman köşesinde yazardı. Yazmak eylemi. Bu arkadaşlar fiil, fiilse çatı özelliği aranabilir. Bir sonraki karttayız. Bu kartta arkadaşlar özne yüklem ilişkisine göre çatılar konusunu konuşacağız ve bu kartta etken edilgen konusunu değerlendiriyoruz. Arkadaşlar etken demek işi yapan demek, işi yapanın belli olduğu çatı demek. Yüklemde yüklemin bildirdiği işi yapan belli ise etken, yüklemin bildirdiği işi yapan belli değilse edilgen. Kitap okundu dersem kim okudu bilmiyorum edilgen. Kitabı okudu dersem kim okudu o, o yüzden etken olacak. İşi yapan belliyse etken, okudu etken, okundu kim okudu bilmiyoruz, bu edilgen olacak. Hemen örneklerimize bakalım arkadaşlar. Etkense işi yapan bellidir ama edilgense işi yapan belli değildir. Bunlara dikkat. Edilgenlerde bir de mutlaka arkadaşlar L N eki görmek zorundayız. Bu ekler olmazsa edilgen olamaz, unutma. Peki arkadaşlar Ali kitabı okudu ifadesine bakalım. Kitap okundu ifadesine bakalım. Şurada bu eke dikkat arkadaşlar. Okudu kim? Ali. İşi yapan belli mi? Evet, bu etken. Kitap okundu. Kim okudu bilmiyoruz. Bu arkadaşlar edilgen olacak. Aynı zamanda burada ne var? Ne var? Buna dikkat. Şimdi sorularımıza bakalım. Peki taşları Onur attı. Taşlar atıldı. Attı kim? Onur. İşi yapan belli mi? Evet var. Bu yüzden arkadaşlar bu etken birincisi. Taşlar atıldı. Kim attı bilmiyoruz. Ve ıl eki var dikkat ederseniz. Bu arkadaşlar ne olacak? Edilgen olacak iki numara. Bir sonrakindeyiz. Salon temizlendi. Kim temizledi biliyor muyuz? Hayır. Bu arkadaşlar ne ekine de dikkat ediyoruz. Bu edilgen olacak. Kim yaptı belli değil. Ama onlar salonu temizledi dediğimiz zaman temizledi yüklem. Kim temizledi onlar özne. İşi yapan belli olduğu için etken olacak. İkincisi etken. Devam ettik. Soruyu dün Deniz sordu ifadesine bakalım. Soru dün soruldu. Hangisinde işi yapan belli? Sordu yüklem, kim sordu Deniz özne. İşi yapan belli olduğu için etken. Soru dün soruldu. Kim sordu bilmiyoruz. Bu yüzden arkadaşlar edilgen olacak. Aynı zamanda burada şu ek var. İkincisi edilgen, birincisi etken dedik. Şimdi bir sonrakindeyiz. Geçen hafta ders notları yazıldı. Ders notlarını yazan belli mi? Hayır. İşi yapan belli değilse edilgen, ıl eki var. Birincisi edilgen.
Onu arkadaşı bu saatlerde aradı. Aradı kim? Arkadaşı. İşi yapan belli mi arkadaşlar? Evet belli. Bu yüzden etken olacak iki numara. Devam ettik. Bu karikatürler hangi ülkede çizildi? Tehlikeli atıkları görevli toprağa gömdü. Çizildi. Çizen belli mi? Hayır. Bu yüzden arkadaşlar bu edilgen olacak ve şu eke dikkat ediyoruz. Edilgenlerde bu ek olmak zorunda. Olmazsa olmaz. Gömdü kim? Görevli gömdü. Burada arkadaşlar işi yapan belli ise etken olacak. Bir ikincisi etken, birincisi edilgen oldu. Devam ettik. Kartın son sorusundayız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yazarlar düşüncelerini bize de aktardı. Aktaran kim? Yazarlar. İşi yapan belli ise etken olacak. İşte bu etken. Bilginin gerçek değeri parayla ölçülmez. Ölçen belli mi? Hayır, belli değil. Bu işte edilgen olacak cevap arkadaşlar. İkincisi edilgen olarak düşüneceğiz. Bu eke de dikkat ediyoruz. Bu ek olmazsa olmaz. L N eki edilgenlerde. Şimdi bir sonraki karttayız. Arkadaşlar bu kartta edilgen ve dönüşlü fiilleri konuşacağız. Şimdi etkenle edilgen karışabilirdi. Bir önceki kartta bunu konuştuk. Şimdi de edilgenle dönüşlü karışabiliyor. Aynı ekleri alıyorlar, unutmayın. Biçimsel olarak hiçbir fark yok. Aynı ekleri alacak. İkisi de atıldı mesela. Kendimi ileriye doğru attığım zaman asker atıldı derim. İleriye doğru cengaverce atıldı. Bu arkadaşlar dönüşlü oluyor. Ben atıyorum, ben etkileniyorum. Ama bir taş atıldı. Kim attı bilmiyoruz. Bu edilgen olacak. Yani atıldı ifadesi yapan belli değilse edilgen, kendin yapıp kendin etkileniyorsan dönüşlü olacak. İşi yapan da yaptığı işten etkilenen de aynı kişi ise iş kişinin kendisine dönüyorsa yani dönüşlüdür. Ben yapıp ben etkileniyorum. Hoca tarandı dersem kendi kendine taranıyor. Süslendi dersem kendi kendine süsleniyor. Giyindi dersem kendi kendine giyiniyor. Yıkandı dersem kendi kendine yıkanmış oluyor. Bu ekleri alıyorsa, L N ekini alıyorsa, kendi kendine yapıyorsa bu dönüşlü olacak. Adı üzerinde iş bana dönüyor olacak. Peki arkadaşlar işi yapan belli değilse az önce konuştuk zaten edilgen olacak. Hem edilgende hem dönüşlüde ekimiz neymiş? L N eki. İkisinde de aynı ek, unutma. Peki Ayşe aynanın karşısına süslendi. Kendi kendine süsleniyor. Doğru mu arkadaşlar? Kendi eli yapıyor, kendi başı kendisi etkileniyor. Bu kendine eylem dönüyor. İşte bu dönüşlü olacak. Okul süslendi. Arkadaşlar okul kendi kendine süslenebilir mi? Hayır. Kendi kendine süslenemeyeceği için bu arkadaşlar birileri tarafından yapılacak ve o yapan kişiler belli değil. İşte buna edilgen diyeceğiz. O yüzden arkadaşlar okul süslendi de aynı ek var. Burada da aynı ek vardı, unutmayın. Ama arkadaşlar buradaki süslendi yapan belli değil, bu edilgen olarak değerlendirilecek. Şimdi aşağıya doğru bakalım.
Arkadaşlar başkası tarafından ifadesini getirebiliyorsak edilgendir. Kendi kendine ifadesini getirebiliyorsak dönüşlüdür. Buna da dikkat. Şimdi sorularımıza bakalım. Sevindim, sevildim. Sevindim. Kendi kendine sevindirik oldum. Öyle düşünün yani. Sevindim. Bu kendi kendime yapıyorum. Kendim etkileniyorum. Bana dönüyor eylem. Dönüşlü oluyor. Ne eki var dikkat. Sevildim. Sevildim. Arkadaşlar seven belli mi bilmiyoruz. Kim sevdi onu? Başkası tarafından yani. Bu kendi kendine seviniyor. Bu başkası tarafından seviliyor. İşte bu üstteki edilgen, aşağıdaki dönüşlü olacak. Şu eklere mutlaka dikkat ediyoruz. Bu ekler olmazsa olmaz, unutma. Devam ediyoruz. Peki arkadaşlar yüklem edilgen hangisi dönüşlüdür demiş. Asker kahramanca atıldı. Kendisi atılıp kendisi etkileniyor. Bu arkadaşlar dönüşlü. İşi yapan da etkilenen de aynı kişidir. Üstteki dönüşlü. Bak aynı kelime unutma, atıl. İçeri bir taş atıldı. Kim attı bilmiyoruz. Bunu yapan belli olmadığı için buna edilgen diyeceğim arkadaşlar. Bir sonrakindeyiz. Yolda bir yüzük bulundu. Toplantıda bizzat müdür bey de bulundu. Arkadaşlar yüzüğü bulan belli mi? Hayır. Burada ının eki var. Burada da ın eki var. Aynı kelime unutma. Sadece anlamsal farklılık var. Yolda bir yüzük bulundu. Kim buldu bilmiyoruz. Bu arkadaşlar edilgen. Toplantıda bizzat müdür bey de bulundu. Bizzat şahsı kendisi oradaydı yani. Arkadaşlar bulmak bulunmak, bu bulunma işini kendisi yapıyor ve kendisi bundan etkileniyor. Dönüyor yani kendisine müdür beyin. Bu yüzden buna dönüşlü diyeceğim. Bir sonrakindeyiz. Şirkete yeni eşyalar alındı. Arkadaşım söylediğim sözlerden alındı. Arkadaşlar buradaki ınlar var. Bunlara dikkat. Yeni eşyalar alındı. Alan belli mi? Hayır, belli değil. Bu arkadaşlar edilgen olacak. Arkadaşım söylediğim sözlerden alındı. Şimdi ortaya bir laf söylemişim ben. Ortaya konuşmuşum yani. Hedef belli değil. Ama adam ne demiş? Ya bana niye böyle kötü sözler söylüyorsun demiş. Halbuki ona söylememişim ben. Ortaya söylemişiz lafı. Ne yapıyor? Kişi kendi üzerine alıyor. Yani kendisine dönüyor. Alma işi bu kendisine döndüğü için dönüşlü olacak. İkincisi dönüşlü olacak. Bir sonrakindeyiz.
Peki bugün yine sahilde kendi kendime gezindim. Böyle sıcakkanlı insanlar her toplumda sevilir. Gezindim kendi kendime. Lay lay lom. Kendi kendime yapıyorsam ve bundan kendim etkileniyorsam dönüşlü ve ın eki var, buna lütfen dikkat. Evet, birincisi dönüşlü. Böyle sıcakkanlı insanlar her toplumda sevilir. Seven belli mi? Hayır. Bu edilgen olacak ve bu yüzden arkadaşlar şu eke dikkat. İkincisi edilgen olarak düşünüyorum. Şimdi bir sonraki sorudayız. Yaz gelince Tuz Gölü'nün suları çekildi. Bu gruba yeni katılan öğrencilere ayrılmış. Peki arkadaşlar ayıran belli mi bu? Yani o şeyi, yiyeceği ayıran belli mi? Hayır. Belli olmadığı için edilgen bu. Yaz gelince Tuz Gölü'nün suları çekildi. Çekildi ifadesi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Hani ben kendim yapıp kendim etkileniyorsam dönüşlüydü. Tarandım, süslendim, giyindim, kuşandım gibi bu ifadelerin hepsi dönüşlü. Arkadaşlar şuna lütfen dikkat edelim. Tabiatta kendiliğinden gerçekleşen unsurlar vardır. Mesela gülün gül açıldı. Gül mesela akşam tomurcukken sabah ne oluyor? Açılıyor. Kendi kendine yapıyor. Tabiatta Allah tarafından kendiliğinden gerçekleşen olaylar arkadaşlar buna dönüşlü diyeceğiz. Buna dikkat. Mesela gölün suları çekildi. Nasıl? Yani işte tabiatta dereler azalmış, işte küresel ısınma, başka sebepler neyse. Yani buharlaşma, arkadaşlar göldeki sular ne yapmış? Azalmış. İşte bu ne oluyor? Kendi kendine gerçekleşme sayıyoruz ve dönüşlü sayıyoruz. Yani tabiatta kendiliğinden gerçekleşen unsurlar, gölün açılması, suyun çekilmesi dönüşlü sayılacak. Şimdi buna da dönüşlü diyoruz. Ve ıl ekine lütfen dikkat. Şimdi bir sonrakindeyiz. Arkadaşlar bu kartın, yani bu dersin son kartındayız ve buradan devam ediyoruz. Edilgen yüklemlerin öznesi sözde öznedir. Yani gerçek özne değildir. Sözde özne ne demek? Gerçek özne değildir. Nerede var bu? Edilgenlerde var. Yükleme bak, edilgense özne nedir? Sözde öznedir diyebiliriz. Soruyu Onur çözdü. Kim çözdü? Onur çözdü etken arkadaşlar. Soru çözüldü. Il eki var dikkat ederseniz. Bunu yapan belli değil. Burada Onur özneydi. Arkadaşlar soru nesneydi. Ama burada soru, yani buradaki nesne burada sözde özne olacak. Etken cümlenin nesnesi edilgen cümlede sözde özne olacak. İşte buna çok dikkat ediyoruz. Sözde özne bu. Yani kısacası şu arkadaşlar. Size bir cümlede sözde özne soruldu ya. Bakacaksınız hemen yüklemine. Edilgen mi kardeşim? Evet. Hemen yapıştıracaksınız. Sözde özne burada var diyeceksiniz. Hemen bakıyoruz sorularımıza.
Arkadaşlar şimdi sana ne yap, neyi sordu yukarıda soruda? Sözlü özne mi gerçek özne mi diye sordu. Ya bir yerde sözlü öznenin lafı ediliyor mu kardeşim? Edilgene bak hemen. Bitti. Hemen bakıyoruz. Edilgen nerede var? Okudu da L N yok. Edilgen olamaz. Okundu da L N var. Edilgen bu. İşte burada arkadaşlar kitap ne olacak? Sözde özne olacak iki numarada. Ali okudu. Kim okudu? Ali işi yapan çok net. Kanlı canlı Ali. İşte bu etken olacak. Yani gerçek özne olacak. Bir sonrakindeyiz. Arabayı o sürdü. Araba sürüldü. Arkadaşlar gerçek özne mi sözlü özne mi sorulduğu zaman her zaman ne yapıyoruz? Edilgene bakıyoruz. Burada ıl eki var, dikkat et. Ama burada o ek yok. O halde arkadaşlar bu ek varsa edilgen olacak. Bu ek yoksa etken olacak. Etkense gerçek öznedir. Edilgense sözde öznedir. İşte ikincisi sözde özne. Yani buradaki araba sözde özne, burada o gerçek özne olacak. Devam ettik. En son sorumuzdayız arkadaşlar. Hangisinin sözde özne, hangisi gerçek öznedir? Tutulmuş tutan belli değil. Bu edilgen, edilgense daire sözde özne olacak. İşte bu sözde özne. Şiir zeka ülkesinde yorucu bir yolculuktan sonra doğar. Doğar etken, etkense gerçek öznedir. İşte bu gerçek özne olarak karşımıza gelmiş olacak. Dersimizi böylece sonlandırıyoruz. Lütfen beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Abone olun. Allah'a ısmarladık.